iki bin on yedi yılıydı, yılıydı. Türk Halk Müziği sanatçısı Şükriye Tutkun, Beşiktaş Belediyesi'nin düzenlediği etkinlikte bir konser verdi. Ancak performans ücretini alamadı. Sonrasında da C H P'li belediyeler diğer konserlerini teker teker iptal etti. Bunun bir siyasi gerekçesi vardı tabii. Ünlü sanatçı konuyu yargıya taşıdı ve Beşiktaş Belediyesi'ni mahkemeye verdi. O dava bitti, sonuçlandı. Gülen taraf Şükriye Tutkun oldu. Sanatçı tüm olan biteni şöyle özetledi: "Yaşananlar utanç verici."
Karadır kaşları, ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir.
Sayın Belediye Başkanımız ödemeyin demiş önce, sonra da ödedik biz diye e, haber gönderdiler bana.
altı yıl önce verdiği konserin ücretini alamadı, Beşiktaş Belediyesi ile girdiği hukuk mücadelesini kazandı.
Yarimi ellere gelin etmişler.
Utanç verici yani, kendi e, alacağını borç ister gibi e, belediyenin kapılarında zaten görüşemiyorsun.
Şükriye Tutkun, Türk Halk Müziği'nin sevilen sesi, iki bin on yedi yılında Beşiktaş'ta verdiği konser yüzünden C H P'li belediye ile davalık oldu.
Gündüzü gece, gündüzü gece, gündüzü gece, hey.
Aynı gün konser verdiğimiz arkadaşımızın ödemesini yaptılar. Ama benimkini yapmıyorlar.
Türk Halk Müziği'nin ünlü sanatçısı Şükriye Tutkun'un mücadelesi iki bin on yedi senesinden beri devam ediyordu. Davanın nedeni ise konser ücretini ödememiş olmasıydı. Bu yüzden açılan dava nihayet sona erdi. Yüzü gülen taraf ise Şükriye Tutkun oldu.
Sanatçının hayatı eski Başbakan Binali Yıldırım'la fotoğraf çekilmesiyle değişti. O günden sonra C H P'li belediyeler konserlerini teker teker iptal etti.
Çok uzaklarda.
Mecliste e, çıkan fotoğraftan sonra e, şey aldılar zaten, tavır aldılar. Dediler konserlerimi kestiler, olan konserlerim iptal oldu. Ne İzmir'de ne İstanbul'da hiçbir konser e, maalesef veremiyorum.
Yargıya taşınan konuda mahkeme Beşiktaş Belediyesi'ni suçlu buldu, kazanan Şükriye Tutkun oldu.
Sanatta politika olmazdı yani. Biz şimdi hiçbir İstanbul seyircisiyle hiçbir yerde e, birleşemiyoruz, bütünleşemiyoruz.
Caddelerde rüzgar, aklımda aşk.